Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Platin Oyuncu. Bugün seninle birlikte kanalı tanıtacağız. Ne kanalı? Discord kanalı. Gençler yani <laughs> yanımda da Glorious var. Uzun zamandır zaten bizim bir Discord kanalımız var ve artık o takviyeli. Birinci seviye 4 tane takviye var. Ha, şuradan da görüyorsunuz. Şimdi yani gelmek isteyen gelebilir. Hemen anlatayım öncelikle neler var neler yok. Öncelikle GIF'i var, bakın şöyle üstüne geldiğimde titriyor. Onun dışında şöyle benim de GIF'im var. <laughs> Şimdi bu 4 yer kurucular özel. Buraya geçeyim. Yeni roller bu arada gelecek. Hani takipçiler diye falan. Öncelikle kurallara gelelim. Yani kurallar. 12 tane kuralımız var zaten. Bazılarının cezası belli, bazılarına kurul belirleyecek. Kurul bu arada biz oluyoruz.
Aynen kurucular. 3 tane kurucu var. Atakan, Kadir ve ben yani Glorious.
Hey. Harika oyuncuyu neden saymıyorum ben?
Say kanka senin kardeşin.
O şimdi aktif. He, evet. En son kararı o verecek.
<laughs> Aynen.
Gençler öncelikle hemen kuralları sayayım. Yazı kanallarını doğru bir şekilde kullanalım. Yazı kanallarımız ve ses odalarımızda küfür, argo ve benzeri asla edilmeyecek. Yazı kanallarımız ve ses odalarımızda kesinlikle parti, kuruluş ve benzeri konuşulmayacak. Yani siyaset falan yasak abi. Metin kanallarında spam yapmak yasak, flood yasak.
Kanka şey bir şey diyebilir miyim?
De.
Hani o üçüncü kanka şey var ya. Üçüncü kural. Bir an böyle şey düşündüm böyle hani siyaset düşünüyor ya.
Siyaset.
İstemediğin partinin böyle bir şeyini onun profiline vereceksin aslında da.
Neyse geç.
Neyse cezası kurul tarafından.
Şimdi siyaset yasak, spam, flood yasak. Metin kanallarında link paylaşımı yasaktır. Yani bizim istemediğimiz sürece. Yani atıyorum bir video, atıyorum bir şarkı arıyorumdur. Onu siz biliyorsunuzdur. Linkini atabilirsiniz de. Hani onun dışında yasak link paylaşımı. Çünkü reklam olabilir. Uygunsuz kullanıcı adı ve profil fotoğrafları. Aynen. Küfürlü profil resmidir. Ya da adı. Ses veya metin kanallarını trollemek yasak. Herhangi bir platform, oyun ve benzer hesapların satışı takası yasaktır. Yani burası bir ticaret yeri değil çünkü.
Kanka tamam sen söyle.
Evet. Başka Discord yayıncı ve çekilişlerin reklamları, yani reklam yapmak yasak. Cezası özür dilemesidir.
Kanka şimdi 13.
Aksi takdirde atılabilir. Evet.
kuralı söyleyeceğim. Böyle kanka teker teker insanlar gelecek. Biz de onları kayıt edeceğiz biliyorsun ki böyle. Adları ve yaşları diye.
Evet.
Yanlış yaş ve yani yalan yaş ve yalan isim almayacağız abi.
Tamam.
Bunu birilerine
11. kural. Aynen. Kan ve vahşet içerikli paylaşımların yapılması yasaktır. Cezası ban. Ve başka bir yayıncı YouTuber hakkında konuşmak, yani reklamını falan yapmak yasak. Onun dışında başka 13. kural az önce söyledik. Buradan şarkı falan dinleyebilirsiniz Spotify'dan.
Başka burada
Arkadaşlarınızı bu linkten davet edebilirsiniz. Onu da göster.
onu zaten şeye bırakacağım ya, yorumlara.
Sen. Ha, tamam.
Çünkü kimse videonun burasını durdurup da o linke girmeyecek.
Aynen.
<laughs> Duyurular moderatör aranıyor.
<laughs>
<laughs> Buradan da önemli duyuruları görebilirsiniz. Örneğin bakın, moderatör aranıyor. Yani şarkı açacak. <laughs> Film izleme, video izleme, canlı ders odası, müzik 1 ve 2, yani takipçilerle sohbet odaları. En üstteki 1, altındaki 2, en sondaki de 3. Dışında CSGO odaları, PUBG odaları falan. Among Us'ta ekleyebiliriz. Eğer bir saat boyunca AFK kalırsanız AFK odasını açacak. Süresi bir saat.
Aynen.
Başka bu 4 yer zaten bize özel. Onun dışında şöyle komutlarımız var. Slash YouTube yazdığınızda ben ve Yusuf'un kanalını görebilirsiniz. Ayrıca Steam yazdığınızda da bizim Steam değil ya, Steam hesapları çıkıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Onun dışında diyecek başka ne kaldı? Kurallar falan aşağıda videonun altında yazacak. Ha, onun dışında bir de neden hafta sonu video gelmedi?
Aynen.
Gençler tahmin edin ne oldu? Benim bilgisayar yine bozulmasın mı? Açılmıyor. Ha, bu sefer siyah ekran değil. Düğmeye basıyorum. Hani çıt yok. İşte daha parçası gelmedi. Hani gelecek. Hani şu an açılıyor okey de tekrardan sorun çıkartabilir. Parçası geldiğinde oyun videolarında son hız devam. Evde bir stok video var. O bu hafta sonu gelecek. İnfosunu vereyim mi? Hakikaten Discord'a gelenlere aynen videoların infosunu verebiliriz. Değil mi Yusuf?
Aynen. Spoiler.
Hadi şimdi hadi ben bir vereyim bir infoyu. Hadi ben bir infoyu verdim. Buraya kadar izleyenler gördü. Gördü demişim, gördü. Neyse. Yani video bu kadar.
Kanka, bir şey daha var.
Evet.
Nitrosu olup da sunucumuza takviye eden arkadaşlarımız bizden birkaç aylık ya destek ekibi ya da moderatör olabilir. Bunu da söyleyelim.
Aynen moderatör verebiliriz. Doğru.
Zaten server booster yetkisi de otomatik olarak verilecektir.
Aynen. Zaten onu alamıyoruz. Mesela Glorious'ta var Server Booster.
Sende de var.
Bende her türlü rol var. Bir tek bot yok.
<laughs>
<laughs> Bot rolü sadece botlara özel. Başkasına vermiyoruz. Atakan'a vermiş olabilirim belki. Yok, Atakan'a da vermemişim. Yusuf'a. Zaten onda en az rol var. Metehan'a vermiş miyim? Tamam, bot yetkisi sadece botlarda var. Zaten bunlar onaylanmış botlarımız.
Aynen.
Komutları gördünüz. Birisi slash YouTube. Burada hatta göstereyim atıyorum. Böyle tıkladınız buradan linke.
Hani direkt karşınıza abone ol yazısı gelecek. Şimdi ben abone olduğum için gelmiyor tabii. Hani Red'den Steam yazdı.
Benim kanalımda bir reklam yap.
He, aynen.
<laughs>
<laughs> Alın size Glorious'un kanalının reklamı.
Steam hesaplarımızda sizleri ekleyebiliriz. Sizlerle birlikte oyunlar oynayabiliriz. Bunları da diyelim.
Ayrıca çekiliş değil, turnuva olabilir. Aynen, turnuva olabilir.
Aynen.
Yani turnuva yapacağımız zaman hani ne bileyim PUBG Mobile, CSGO ya da Minecraft turnuvaları, özellikle Minecraft. Hatta Among Us, Among Us aynen.
Aynen.
Yani olabildiğince ücretsiz oyunlarda turnuvalar yapacağız çünkü şimdi PUBG'de yapsak hani abi oyun pahalı aldın, hani atacak bilgisayar da lazım. Hani olabildiğince eşit koşullarda hani oynanması lazım ki hani eğlencesi çıksın. Ha ayrıca az daha unutuyordum, sunucunun emojileri var, arttıracağız. Yani 3 level kask mesela en çok hoşuma gidenlerden ya da altın elma. Bu da güzel. <laughs>
Şey kanka. Bir dakika.
Evet. Ha bir de play komutuyla da şarkı açabiliyorsunuz. Play şarkının adı. Şimdi yazmayayım da telif yeriz sonra.
<laughs> Zaten siz müzik dinlerken çoğunlukla müzik 1, müzik 2 veya ileride gelecek olan müzikli oyun odalarımızda da dinleyebilirsiniz müziği.
<laughs> Hatta eğlence, ben bunların olayını bir türlü anlamadım. Mesela burada ne yapıyoruz abi? Bu
Aynen kanka. Onu şey o odaları sileceğiz kanka. Onları Süleyman yapmıştı galiba.
kelime türetmece. Ha, hatırladım hatırladım. Atıyorum birimiz araba dedi. Son iki harfine ba. Mesela atıyorum. Böyle devam ettireceğim mesela. Sayı sayma.
Yine bağ geldi. <laughs> Ben
Evet tam bir şey. Yanlışlıkla gittim ya. Yani bu şekilde hani
ne yapayım?
sayı sayma boş. Hani sayı saymada ne o? 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Bu arada burada bir oyun odası kalmış konuşmalı. Oğlum bu neden <laughs> duruyor lan burada? <laughs> Burada zaten var. Zaten
Eğlence de mi kanka?
eğlencedeki. Aslında dursun dursun yok. Ama
Kanka dursun ya. Kelime türetmece falan oynarken oraya geçerler.
aynen kelime türetmece güzel bu arada. Ha. Belki ki <laughs> ödüllü kelime türetmece düşünsene.
Aynen. Gerçek PUBG turnuvalarımız olabilir dediğim gibi işte.
Yani ben bir komutları hatırlatayım şöyle slash YouTube, Steam.
Başka ne söyleyeceğiz?
Onun dışında play bilmem nokta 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 şarkının adı yani. Bu üçünü aynı anda yazarsam ne oluyor? Tamam, hiçbir şey. Yani öyle pek de diyecek bir şey yok. Emojiler falan. Yani bu dört yer sadece kuruculara özel. Onun dışında kuralları mutlaka okuyun. Şimdi yanlış yanlış. Ya yine yanlışlıkla tıkladım.
Kanka şey diyebilirsin.
Ne?
Bir dakika kanka. Ben sana diğer komutları da hemen söyleyeyim mi?
Dur hatta bot komuta geleyim bizim şeyin. Özel bot komut.
Tamam.
Bu göster komutları.
Şimdi abi hemen söylüyorum.
Aslında şöyle yaparak da görebilirsiniz de. Bazı kurucular.
Şimdi bunlar bizim.
Arkadaşlar move me diyerek mesela o hashtag işaretini onu diyerek abi başka bir yani sesli kanala bir geçebilirsiniz ama buna çoğunlukla kullanmayacak zaten çoğunluk, değil mi kanka?
Evet.
Kanka normal yani boşluksuz bir şekilde.
Merak ettim.
Gördün mü? Buradan
Ha.
seçeceksin.
Tam buradan tüm ses odalarını görüyorsunuz. Tamam.
Sonra ise abi şöyle profile diyerek kendi profilinizi görebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Benim...
Artı rep, level, rank, kredilerimiz hepsi burada mevcut.
Bu arada buradaki seviye ne seviyesi kanka sendeki 15 olan?
Kanka yazma seviyesi diyebilirim.
Ha.
Sonra rank var.
806 idi şimdi.
Rank var kanka. Bu şekilde rank yazarsanız böyle voice chat'teki rankımız.
Peki seviyem arttı mı? Neyse. Bak böyle şeyler de varmış.
Sonra böyle top listemiz var. Yani en çok kalan.
Neden en iyi sensin lan şimdi, neyse.
Kanka neyse. <laughs>
<laughs> Adam sunucuda 5 kişi var abi. <laughs>
User diyerek böyle 2 yıl önce katılmışım Discord'a mesela. Sunucuya 4 ay önce katılmışım bu sunucuya.
Bekle. Ben bakayım.
Bakalım Kadir de 2 yıl önce katılmış.
Discord'da. Vay canına.
Çok güzel.
ID zaten.
Avatar diyerek abi direkt bizim avatarlarımıza ulaşabilirsiniz.
Bak benim bilmediğim komutlar da varmış.
Yani kendi.
Bak burada ben de öğreniyorum.
Sonra server yazarsanız hakkında bilgilerimizi görüyorsunuz.
ID'si. Bak ne zaman oluşturmuşum.
Sahibi, bölge mesela, 8 çevrim içi, roller 19 falan filan diye.
Çevrim.
Daha fazla rol gelecek bu arada.
Ha, roles.
Roles yazarsak şu şekilde.
Rolleri görüyoruz.
Aynen. Kaç kişi var rollerde böyle. Onu gösteriyor.
Kurucu 4.
Sonra bizim moderatörler, kurucular şeklinde yani millete hani puan verebiliyoruz ya.
Arge 1. Bayağı güzel lan.
O şekilde kanka.
Bayağı süper.
Hemen şöyle tıklayayım.
Video kaç dakika oldu? 11 dakika olmuş lan.
Yani bu komutu bulamıyorum dedi. Olsun kanka. İyi şu anlık. Help point yazıyorum mesela. Biz size şöyle artı bir puan verebiliyoruz. Yani puan verebiliyoruz. Her gün girip buraya daily yazarsanız 770 günlük kredi alabilirsiniz.
Aman kısacası.
Tabii bunlar gerçek hayatla alakası yoktur. <laughs> Şu şekilde
O. Neden ben de 403 günlük?
kullanıcı bulamadım. Neyse. Arkadaşlarınızdan mesela şöyle şakasına zar atabilirsiniz. Birden 100'e kadar falan. URL'yi kısaltır hashtag short'ta. Hemen şöyle ben mesela yukarıdan bir link bulayım. Veya YouTube yaz kanka sen direkt.
Evet tamam.
YouTube yaz.
Hashtagsiz.
Aynen. Lan <laughs> slash slash.
Hashtags.
Hemen ben yazayım.
Ya ama
Short yazarak buradaki sub confirmation'ı mesela tıklıyorum. Böyle küçük bir link yapıyor. Buna basarak da direkt gidebiliyorsunuz.
demek
Kısaltılmış link yani. Sonra bizim kullanabileceğimiz komutlar var.
yani çalışıyor, tamam.
Unlock komutu mesela üyenin banını kaldırır. Lock mesela belirli bir kanalda mesaj göndermesini engeller. Bir üyenin takma adını değiştirebilen setnick komutumuz var. Sunucu veya kullanıcı hakkında uyarı listesi alma komutumuz olan warnings var. Warnings. Rolleri hex kodları ile değiştirir. Set color adları yani diyelim mesela biz moruz. Buradan değiştirebiliyoruz ayarlara girmeden. Kadir'i de bilgilendiriyorum bu konuda.
Evet, tamam, evet.
Bir üye mesela şöyle diyebilirim. Warn. Mesela şöyle yaptım. Ha, uyaramazsın dedi. Çünkü o sunucu sahibi olduğu için. Sen yap mesela kanka bana.
Ne yapayım kanka?
Yine uyuyorsun.
Var. Evet, dur bakayım. Glorious. Oğlum neden çıkmıyor lan? Senin ismin ne? Yıldız Glorious. Ha. Bekle, ben buradan seni buldum.
Sunucumuzda ayrıyetten yayınlar 720p 60 FPS olarak. Bana Probot'tan şimdi bir mesaj geldi. Ne haber kardeş diye <laughs> uyarı aldınız diye.
Yani böyle değişik şeyler falan filan var işte ama.
Şimdi aynen.
Ya sunucu güzel abi, sunucu sağlam. Tabi daha da sağlamlaşacak şimdi.
Yani sunucu güzel. Daha da güzel olacak.
Hani bu odaları falan belki tek bir oyun odası altında toplarız. Ayrıca
Spam kanka biliyorsun ki Probot kullanıyoruz biz şu anlık. Kanka spamı direkt algılayıp banlayabiliyor ama biz kurucu olduğumuz için banlamıyor.
mesela ben şöyle bir dur, burada gidecek bir şey yok değil mi?
Yani hı hı.
Tamam, bir clear çekeyim ya.
Şey çek.
Clear'la temizliyor işte.
Mesela şöyle şeylerimiz de olacak. Sunucuyu güncellediğimizde yazacak mesela veya şu saatte güncellenecek, kapatıp açılacak sunucu diye. Mesela o yeni yasaklandı herkes açısından güzelleşecek ve yazdığı şey de orada spoiler şeklinde gözükecek. Yani utanmak neyse ben <laughs> bir şey demiyorum.
Tamam artık yeter, herkes sıkıldı.
Tamam kanka aynen bence de herkes sıkıldı komutları dinlerken.
<laughs> Gençler
Zaten çoğu kişi Discord komutlarını biliyor.
yani altta linkler falan olacak. Arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Burada bir an önce 100 kişi olursak hiçbir şey olmayacak. <laughs> 100 kişi olmuş olacağız işte. Sağlam abi ya. Onun dışında infolar dediğim gibi hafta sonu atılacak videoların infosunu buraya birazcık daha erkenden verebilirim yani az önce verdiğim gibi.
Yani ben daha bilmiyorum. Ben bilmiyorum daha. Benden önce siz haberdar oluyorsunuz.
M1014 vs Atalya. <laughs> Hani sonunda infon olsun. Yani sonucu güzel abi, link aşağıda, kuralları da aşağıya koyacağım.
Bitti hikayenin sonu işte.
Tamamdır.
Ha bir de geldiğinizde hani YouTube'dan falan geldim derseniz bir yeni rol çıkartırım ben hani takipçi diye. Size de o rolleri veririz. Hatta takipçilere özel sohbet kanalı bile oluşturabilirim. Neyse. İşte böyle. Neyse.
<laughs>
Yani gelmeyi unutmayın abi. Arkadaşlarınızı falan da davet edin. Evet, gelenlere teşekkürler yani ne diyeyim. Gelenler hani şey hani tamam ya, diyecek bir şey yok artık.
Tamam tamam. <laughs> Tamam. Sınavlarından 100 alsın.
Hatta 101 alsın. <laughs> Şimdi 100 hani hepsini doğru yapınca 100 alıyorum. Bir de adını da doğru yazarsan da 101. Neyse ya, video
Mesela Kadir bana iki kere abone olmuş.
The Magic.
Bir dakika lan.
Neyse ben videoyu uzatmayayım çünkü şimdi bir de ben bunu yükleyeceğim falan <laughs> uzun sürecek. Yani gelmeyi unutmayın abi ya.
Aynen.
Hoşça kalın. Platin oyuncu kaçar.